Evet, Amiral Karl ve gerilla faaliyetleri. Yani şimdi ben dediğim gibi Akdeniz'e giriyorum ama şimdi bizde büyük gemiler vardı. Burada hani hatta minimum diyeyim on bine yakın asker barınabiliyordu ki şöyle bir şey daha var. Tamam, savaş zırhlarında elli kişi yeterliydi idare etmek için gemiyi ama ona rağmen beş yüz kişi de o zırhta, zırhlı gemide bulunabiliyordu. Şimdi biz burada Arnavut ve Yunanistan'ın o sınırların orada e, gerilla faaliyeti edecektik o aralıkta. Daha İsrail donanması batırmamışım. Batıracağım gidip. <laughs> Tamam mı? Orada üç bine yakın bir asker karaya indirip operasyon çektik. Operasyon neydi? Bunların elinde roket atarlar vardı. Çin ve İtalyan yapımı roket atarlar, tamam mı? Gittik aldık. <laughs> üç bin askerle bir operasyondu. Biraz çatışmalar oldu filan, olaylar çıktı ama en nihayetinde üç yüz civarı ya da o civarlarda roket atarı alıyoruz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi buranın orada iki tane göl var ama oradaki iki göl de biraz özel. <clears throat> Şimdi bu buranın gölünün suyu biraz e, e, doğal ve temiz ve bölge, o bölgede bir tarıma elverişli olmasını sağlıyor ki o bölgedeki tarım da birçok Balkan ülkesini besleyebiliyordu, onu da söyleyeyim. Neyse, e, bu roket atarların özelliği neydi? Bu roket atarlar tamam karada da kullanılırdı ama ki bunlar, <laughs> bunlar asıl mesele bunlar e, denizde kullanılmak üzere, yani gemilerle savaşmak üzere tasarlanmışlardı. Hani bu hani görünürde özellikleri ne dersen hani senin bu roket atarlar aynı anda birkaç lançerden roket fırlatıyorlardı ki hani bu gemiler için, gemilere zarar vermek için işe yarayan bir e, durumdu, tamam mı? Tabi bunu hemen A B D diyorum. Burada diyorlar hani iki yüzünü A B D'ye getir de geriye kalan yüzünü ne yaparsan yap diyorlar. Şimdi sanırım ben bir, bu roket atarları Ege'ye veren sanırım ben. <laughs> Oradan geçerken Ege'lilere verdim sanırım ama neyse. Şimdi şöyle diyeyim, sonra İsrail donanmasından dedim tamam Tomahawk mucizesi var ama hani Tomahawk bir, bu roket atarlar iki idi yani İsrail donanmasını batırmamda. E, bunu, bu roket atarlar neydi? Tamam burada duruyordu ama sonra Çin e, amiralleri gelip bu roket atarları alıp bu roket atarlarla A B D'nin oralarda A B D'ye üstünlük sağlayacaklardı <laughs> galiba. Şimdi dedim bu roket atarlar biraz öyle roket atarlar. Gemileri, gemiler için yani özellikliydi. Biraz gemileri batırmak için bir şeyleri vardı bu roket atarların. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Görünürde de Çin İtalyan ortak yapımıydı. Peki niye Çin İtalyan ortak yapımıydı? Ee, şimdi Çin'de Çin amiralleri e, Çin'de de üstünlük sağlamak için burada başka ülkelerde gizli silahlar geliştirme hamleleri oluyor, anladın mı? E, bu yüzden bu gibi şeyi kendi ülkelerinde yapmak yerine başka ülkelerde yaparak, ki bu da işe yarıyor. O amirali ve ordusunu daha güçlü yapıyor ki dediğim gibi bu işe yarıyor aslında. Şimdi sen burada Çin amiralini baltalamış olabilirsin ama bilmiyorum, burada ödünç aldım da diyebilir hani dedi ona İsrail'le olaya gireceğim. Anladın mı? Silah lazımdı, biraz alayım dedim. Yoksa yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Ee, şimdi Amiral Karl ve gerillaları böyle yani anladın mı? <clears throat> Yani bayağı bir asker var tabii. Şimdi ben hani İsrail donanmasında falan diyorum ama ben hani böyle kalabalık asker gemileri arkada bıraktım. Yani biz öyle hani bir zırhda elli kişi olanlar falan filan gittik ki kayıplar kayıplar şey olmasın diye, anladın yani. Ee, burada işte üç bin kişi askeri falan karada operasyona yolladım ve e, üç yüz civarı e, roket atarla geldiler. Çin, İtalyan yapım roket atarlardı. E, gemilerde kullanılmak üzere, e, denizlerde kullanılmak üzere de tasarlanmış. Karada da kullanılıyor ama asıl mesele burada denizde kullanılmalarıydı. A B D bu roket atarların peşinde miydi? Öncesinde orada olaylara mı girmişti filan falan e, diyebilirsiniz. Vallahi bilmiyorum. Bu Arnavutluk ve Yunanistan'ın sınırlarının oranlarındaki kamplardaydı bu roket atarlar. Anladım mı? Gittik aldık. Gemiye bindirdik vesaire. Ama bunun bu roket atarların o bölgedeki tarım havzasıyla iki göl var. Onun üzerine Balkan, birçok Balkan ülkesi içinde tarım yapılabiliyor orada. Ne alakası var diyebilirsiniz. Oraya da şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Peki Ege'de ne oldu? Bir sanırım bir lançerden yani valla bir tabur ortadan kaldırılabildi mesela bu roket atarlarla mesela, anladın mı? Burada üç bin gerillayla bu roket atarları alabiliyoruz. Öyle bir şey var yani. üç bin A B D askeriyle yolladım, aldık, e, gemiye bindirdik. Sanırım İsrail donanmasıyla olan savaşta bu roket atarları da kullandık. Yani askeri olarak mı aldın? Burada e, ödeme yaptım mı diyebilirsin ama bilmiyorum yani. Hani oralara bir şey diyemeyeceğim. En nihayetinde ne diyebilirsin? Çin, Çin <clears throat> İtalyan ortak yapımı, Çin amirallerinin göz bebeğiydi bunlar, anladınız mı? Çin'e geçirirken ben de diyebilirsin ama açıkçası ödünç aldım da olabilir. Hani burada savaşa gireceğim. Biraz böyle birbirimize yardım etmemiz <laughs> gerekiyor değil mi amiraller olarak? <laughs> Anlatabiliyorum vesaire. Sonra telsizden hani iki yüz tanesi A B D'ye getir, yüzünü ne istiyorsan yap gibi bir şeyler e, söyleniyor tabii ama böyle karadan anlamam. Yani tabii bu roket atarlar isteniyor. Şimdi bu roket atarlar sayesinde o sağdaki okyanuslarda, yani Çin'in sağındaki okyanuslarında A B D üstünlük mü sağlayabilmişti, Rusya'ya mı üstünlük sağlayabilmişti? Bunu birçok Çin amirali yapıyor, başka ülkelerle işbirliği yapıyor. Çünkü bu kendi ülkelerinde teknoloji üretemiyor. Ürettikleri an yağmalanıp güçlerini kaybediyorlar. Başka ülkelerde böyle olaylara mal varlıklarına girince bunlar güçlü olabiliyorlar. Hem kendi ülkelerinde güçlü olabiliyorlar hem de başka ülkelerde daha güçlü olabiliyorlardı. Bu Çin at, e, taktiği böyleydi o aralıklarda.
Valla e, böyle tam olarak. Şimdi burada bu roket atarların patlayıcıları da biraz özeldi. E, mıknatıs tozlu ya da idiler. Ne demek bu? Bu dedim aynı lançer birkaç tane roket atar atıyor. Bir, e, bunlar gemiye isabet ediyor. Patlama oluyor. Bu mıknatıs tozları zırhlıya yapışıyor. Yapışınca zırhlının e, e, kuvveti azalıyor. Yani suyun kaldırma kuvveti değişiyor. Hani zırhlıda hasar yok diyelim. Zırhlı denize batmaya başlıyordu, anladın mı? Ee, oldukça teknolojiktiler. Yani Çin'in çok güçlü bir teknolojisiydi. <laughs> Ama arahladım. Anladın mı nasıl bir şey? Yani başlıklara mıknatıs tozu koyuyorlar. Patlıyor. Bu mıknatıslı tozlar gemiye yapışıyor ve geminin kaldırma kuvvetini et-, geminin, yani suyun kaldır, gemi, su niye gemiyi kaldırıyor, anladın mı? Bunu azaltıyor bu mıknatıs tozları. Gemi yani hasar masar yok çünkü patlayıcıları çok güçlü değildi. Ama bildiğin gemi böyle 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 suyun altına batmaya başlıyor bir yerden sonra. İşte bunlar çok güçlü şeylerdi. Hani çünkü bakıyorsun gemide hasar yok, gemi niye battı oluyordu, anladın mı? İşte dediğim gibi Tomahawk'lar birdi, bu roket atarlar ikiydi. Ee, bu roket atarları İsrail donanmasını batırdıktan sonra ne yaptın? Ee, geri dönüşte evet, e, yüz elli yüz seksen civarını o bölgedekilere geri verdim. Atmıyorum, <laughs> ciddiyim. Bildiğim İsrail'e sanırım savaşa girecektim, o yüzden almıştım. Anladım, bilmiyorum. Ya geri dönüşte yine Bosna, pardon Yunanistan, Arnavutluk oralara uğradık. Şimdi hepsini de veremedim. Hem karadan emirler alıyor bunlar hem de isyan çıkıyorlar falan ama ya yüz seksen civarını falan, e, geri verebildim. Anladın mı? Ee, bıraktım geriye. Egelilere de sanırım ben verdim. Ama gidişte verdim sanırım. Giderken uğradım, verdim. Hani anladın mı? <laughs> Arkadan bir şey, yani arkayı kapatmayın, anladın mı? Arkayı kapatan olursa batırın, anladın mı? Alaylara yani albaylara ya da artık ne dersiniz, anladın mı? O yüzden şimdi İsrail donanması bir savaştık ama arkamız kapanmadı. Yani <laughs> şimdi bu roket atarlar daşaklı roket atarlar da Çin'in gücüydüler. Çin teknolojisi, Çin İtalyan teknolojisi ama geni, işte öyle yani. Bakıyorsun gemide hasar yok, batmış gemi. Neden? Çünkü patlayıcıların mıknatıs toz var. Bu patlama sonrası bu mıknatıs tozlar gemiye yapışıyor ve geminin, e, suyla olan o kaldırma kuvveti etki ediyor ve gemi kaldırma kuvveti olmuyor yani batıyor yani. Böyle teknolojiydi. Ee, valla ancak yüz yüz seksen tanesi mi ne geri verebildim ve bazı roket atarlarını geri verebildim o bölgeye. Ee, dedim Tomahawk birdi, bunlar ikiydi. Hani batırdığımız İsrail donanmasının yüzde yetmiş yüzde seksenini Tomahawk'lar batırsa da geriye kalanını bunlarla batırdık. Tabi bunların yine güzel tarafı, bunlar gemiye, şimdi Tomahawk'lar gemileri, zırhları paramparça ediyor. Ama bunlar etmiyor. Yani gemi batıyor, onu alıyorsun, aldığın gibi kullanırsın ya, anladın mı? Şimdi Tomahawk'ın batırdıklarını Tamir etmek zor, hani öyle delik açmıyor. Gemi paramparça oluyor. Patlayıcı çok güçlü Tomahawk'ın. Şimdi tabii hani yüz oran dedim ama aşağı yukarı öyle bir şey. Belki daha düşüktü, hani belki yüzde altmışın Tomahawk gerisinin şeyle, anladın mı? E, o yüzden bunlara biraz ihtiyaç var. Tabii oranlarda emin değilim. Çünkü ya şimdi tabii çoğunu roket atarlarla batırmak daha mantıklıydı ama bilmiyorum. Burada bir yanlış olabilir, bilmiyorum. Ya da öyle diyeyim yani. Ya da yüzde elli yüzde altmışını Tomahawk'la gerisini ama anladınız mı neden şey oldu diye. Yani Tomahawk isabet ettiğince gemi paramparça oluyor. Gemiyi taşı, anlamı, taşımanın anlamı kalmıyor. Ama bunlarla gidip <clears throat> İsrail donanmasını batırsaydım gemi bildiğin böyle batıyor. Hiç hasar delik melik yok. Batıyor ama buna rağmen. Sonra gidip o gemiyi alıp kullanabiliyorsun aynı şekilde. Dönüşte de e, yüz yüz seksen tanesini bu o bölgeye geri bırakıyorum. Tamam mı? Ee, ama A B D'nin elinde de bu için İtalyan yapımı vardı biraz daha. Öyle geri dönüyorum A B D'ye. Evet, Çinliler bu teknolojiyle e, işte biz hani bu operasyonu yaptık. Bu teknolojiye hakim olduk otomatik olarak. Zaten hani A B D'ye dönünce benzerini yapardık şey olarak da <laughs> yanlış anlaşılmasın. Anladın dermişim. Ya da belki de vardır A B D'nin. İşte Tomahawk birdi. Bunlar ikiydi. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, zaten Çin'in A B D savaş gemisi te- teknolojisini arahlamasının ardındaki neden de bu roket atarlardı. Anladınız mı? Ee, al dönüşte bir dedim yüz seksen civarını bıraktım ama e, A B D'liler de istiyordu. Ege'liler de bu roket atarları veren evet bendim. Gidişte verdim. Hani hem dedim buradan gelene sıkarsınız dedim. Hem de e, bedelini de ödedik dedim. Ona göre dedim. Bu, bu dedim, bunlar çok teknoloji. Dönemin son teknolojisiydi. Anladın mı? Yani yine dedim ki bu salaklara yine çıkışsam çıkışsam ben çıkışıyorum amına koyayım. Gelip yine beni duruyor amına kodum salakları. Gerizekalılar amına koyayım ya. Bunlara da bunu mal amına koydular. Neyse ya öyle yani ama işte İtalyan Çin yapımı bu roket atar teknolojisi böyle teknolojisi hani görünürde nedir? Aynı anda lançerlerden birden fazla roketi fırlatıyor. Bu e, savunma sistemlerini şaşırtmak için de. Ama bir de bunlar gemiyi nasıl batırılıyor? Bunların patlayıcı başlı mıknatıs tozlar vardı. Patlama esnasında bu mıknatıs tozlar gemiye yapışıyor. Geminin e, kaldırma kuvvetini falan değiştirdiği için zırhlı hani görünürde hasar olmasa bile böyle batıyor. Sonra aynı sonra gidip vinçle çıkartıp o gemiyi kullanabiliyorsun, anladın mı? İşte Tomahawk'la onu yapamıyorsun. Tomahawk isabet ettiği an gemi paramparça oluyor. Hani ikiye bölünmüyor. dört beşe falan bölünüyor yani gemi. O derece güçlüydü patlayıcıların, Tomahawk'ların. Anladın mı? Ee, öyle söyleyeyim. Arada fark buydu. Tomahawk'lar birdi İsrail Donanma Savaşı'na, e, şeyler ikiydi yani. Bu roket atarlar ikiydi. O yüzden hani birçok e, İsrail donanmasında öyle vinçle çıkartıp A B D'ye götürebildik, anladın mı yani? Yoksa diğerleri paramparça olmuş. Yani götürsek nesini götürecektik? Ee, işte alın size gerçekler. A- Amiral Karl ve gerillaları. Bu gerillalarla gidip Çin'in bu teknolojisini öğrendik. Nerede? Arnavutluk ve Yunanistan orada çektiğimiz operasyonlar ve üç yüze yakın roket atarı aldık. Gittik İsrail patakladık. Dönüşte yüz seksen civarını bıraktım, bırakabildim. Burada biraz e, bırakmak da istiyorum. Ama dedim burada emir alanlar oluyor karadan falan falan, anladın mı? Bu Çin teknolojisi falan. Ancak yüz seksen tanesi bıraktım. Hani benim olayım, gittim e, ödünç aldım, kullandım, geri verme şeklinde daha çok ben burada kafayla taşıyorum. Ama e, tabii diğer kaptanlar olsun, komodorlar olsun farklı kafaları da olabiliyor. En nihayetinde yüz seksen tanesini o bölgeye bıraktım. Anladın mı? Geriye. Ona göre. <laughs> Geri kalan e, bu Çin, İtalyan, A B D götürdüler. Ama en nihayetinde hani bıraksam da bırakmasam da hepsini e, teknolojiyi bir kere öğrenmiştik. E, incelemiştik ve öğrenmiştik. A B D'ye dönsek de benzerini yapabilirdik. Evet, sanırım Çin bu teknoloji sayesinde A B D'nin savaş gemi tek bazı savaş gemi teknolojilerini ele geçirmiş ve bazı okyanustaki bazı bölgelere hakimiyet kurabilmişti. A B D baş edemiyor sanırım bu roket atarlarla. İşte bu Çin İtalyan ortak yapım roket atarlar böyledir aşağı yukarı. Ee, evet, Ege'lilere gidişte veren birkaç roket atar veren bendim. Çok değerliydiler. Son teknolojiydiler. Öyle söyleyeyim size. Amiral Karl ve gerillaları birçok faaliyette bulunmuşturlar. İşte Arnavut ve Yunanistan'ın o sınırının oralarda bulunduğumuz faaliyetlerden biri de budur. Dediğim gibi benim gerillalar da çok kalabalıktır. Hani dedim yani bu T C K Anadolu benzeri de gemi vardı. Burada hani binlerce, yani on binden fazla hatta adam kalıyor, asker kalıyor, gerilla kalıyor, anladın mı? Dedim ya bu zırhlara beş yüz kişi rahat sığdırabiliyordum. Normalde elli kişi yeterli zırhlıyı kullanmak için ama ekstradan beş yüz kişi koyup rahat sığdır-, sığdırabiliyordum. üç bine yakın gerilla ile çektiğimiz o bölgede operasyon sonucu üç yüz civarı, yani aşağı yukarı rakamlar, anladınız mı? Ee, yanlış anlaşılma olmasın. Ee, yani iki, önce iki bin, önce iki bin yolladık. Sonra bin, bin, bin beş yüz daha ihtiyaç oldu. Sağa sola bin, bin beş yüz daha yolladık. Operasyonlar çektik. Biraz sıkılmalar, kan dökülmeler oldu. Çalışmalar oldu. Ağırlıklarımız vardı. Anladım, hallettik yani. Helikopterlerle orta namına koyduk. Zaten baş edemezlerdi. Boşuna mücadele ediyordu. Vallahi edemediler de. Aldım o üç yüz roket atarı, anladın mı? Kime, <laughs> kimin girdik zaten? Amına koyayım orada. Benim gibi kekler mal mı saklayacağım? Amına koyayım ortalığın konumda. Neyse, e, gittik aldık. İsrail donanmasını harcadık. E, dönüşte de bazılarını geri verdim. E, çok işe yaradılar dedim. Bu dedim bence bir kıyak <laughs> dedim. O yüzden geri öde-, e, kıya-, ödünç almaya girer dedim. Geri verdim yani. yüz seksen civarını verebildim. Bir yerden sonra orada isyan etmeye başlamıştı. Daha var ne falan falan bu kadar ne falan, anladın mı?
Valla e, öyle söyleyeyim size. Çin ve İtalyan teknolojisiydi bu roket atarlar. A B D'ye de bu roket atarlar gitmiştir. Denizdeki önemli teknolojiydi. Son teknoloji gibi görün diyebilirsiniz. Anladın mı? Değerliydiler. Aldım, kullandım. E, birazını geri verdim. E, A B D'ye bir kısmını götürdüm. A B D'de benzerini üretmek mümkündü. Vardı malzemeler, anladınız mı? Burada bu operasyonlar sonucu bu teknolojiye dair şeyler de e, öğreniyoruz tabii. <clears throat> Yani bu kaç adet İsrail donanması hani e, yani yok yere donanmamı büyüme, büyütmeme neden oldu sanırım. Yani biz burada e, sanırım elli civarı İsrail zırhlısını A B D'ye götürebildik. Hani kendi sapasağlam, anladınız mı bu zırhlı? Sadece e, şey var işte, kaldırmıyor deniz bu zırhlıyı. Temizlik, o temizlemiş işlemi yapıldıktan sonra yine yüzebilecekti, anladın mı? Sanırım elli civarı İsrail donanma gemisinde A B D'ye götürebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Hani bir elli gemi, elli zırhlı daha, mineralli zırhlı daha, öyle söyleyeyim. Hani kazanmış olmuş olmuştum bu roket atarlar sayesinde. Yoksa Tomahawk'lar paramparça ediyordu. Ee, hani vinçle bir şeyler <laughs> ancak kellesi, zırhların kellelerini götürebilirdim <laughs> abi diye. Ama bu roket atarlar ve roketleri sayesinde bir zırhlının tamamını, anladın mı? Böyle bir roket sistemiydi. E neyse, dönüşte çok işime yaradı diye bu roket atarlar. Ben de burada geri vermek istedim bu o bölgedekilere, anladın mı? Ee, öyle söyleyeyim. Vallahi yüz seksen tanesi bıraktım o bölgeye ona göre. <laughs> Ee, sonra dedim zaten gerek yoktu abi, yani hatta üretilirdi yani şey olarak. Hmm, hatta sanırım anladın mı? Gemide bile bu başlıklar üretebilirdik sanırım, o derece diyeyim. Ee, burada gittik, bazı bilgiler, bazı detaylı öğrenim yaptık bu roket atarlar hakkında, öyle söyleyeyim. Öyle yani. Ee, Amiral Karl ve gerilla faaliyetleri bir... E, <laughs> dediğim gibi yani benim ortalığın amda koymana gibi bir lüksüm yoktur. En iyisini yaparım. Ben her, her şeyin en iyisini yapmaya gayret ederim. Ona göre yani. Anladın mı? <laughs> Yani yok falan ama evet yani kıyak gibi gelmişti. Aldık ama çok işe yaradılar. Dedim bu dedim bu lüks, bu kıyak dedim. Bunlar dedim bana iyilik mi yapıyorlar dedim. Dedim ben böyle bir iyiliğin altına kalmam dedim. Bu yüzden yani kendi donanmamla didiştim yani. yüz seksen tanesini o bölgeye bıraktım. Yani bunu ben yapabilmek için çok riskleri göze aldım ona göre. Anladın mı? Ee, valla teşekkür de ederim. Çok işime yaradı İsrail Savaşı'nda. <laughs> Ee, ama bunlar evet yani dönemin son teknoloji deniz savaşında çok hem etki eden hem son teknoloji bu roket atarlardı ya. Evet, Ege'lilere de veren bendim. Dedi bana arkayı kapatmayın dedim. Kapatan olursa dedim Ege'de batırın, zırhlarını alın, helaldir dedim size. Anladın mı? Teknik olarak her ne kadar şey olsa da Çin'in burada bir gücü de baltalanmış olmuş olacaktı, anladın mı? Evet, A B D gemileri bu roket atarlar sayesinde üstünlük sağlıyordu orada ama artık böyle bir lüksü de onun da yoktu, onu da söyleyeyim.
O şekilde söyleyeyim. Niye? Burada bizde gemiye bazı kaplamalar geliştirildi. Bu kaplamalar sayesinde sanırım mıknatıs, bir şey sistemler geliştirildi. Hatta e, antimanyetik teknoloji mi? Ya bu bombalar bat, bu bombalar sayesinde batmaya başlayınca gemide ters akım verilerek e, geminin batması engellerine dair bazı teknolojiler gelişti ama bir de artı bu teknolojinin saldırı kısmı, yani bu roket atarlar A B D'nin de elindeydi. Hani burada bir savaş olursa sol kısmında, anladım, A B D'nin solunda artık Çin eskisi kadar da hakim olamayacaktı durumlara, onu da söyleyeyim. İşin aslı bu. Peki bu roket atarları o bölgeyi bırakmak istemenin ardında başka bir neden var mıydı? Ee, hani teşekkür etme babına, anladın mı? Çünkü donanmamı büyütmeme, büyütme, yani büyüt, büyütmeme neden olmuştu bu roket atarlar. Başka bir neden var mıydı? Yani şöyle söyleyeyim. Çin'in o bölgede kurduğu sistemi yıktım. Aynısını kurdum. Ama bak ben kurdum. <laughs> Anladın mı? Ee, <laughs> yani kimin adamısın artık? Benim adamımsın otomatik dedim, anladın mı? Ve bu da niye Çin'in roket atarlarıyla <laughs> Çin İtalya ortak roket atarları. Yani adamı adamdan aldığım parayı maaş olarak kendisine vererek kendisine çalışanım yapıyorum, anladın mı? Ya o derecede sertim ve büyüğüm yani, ona göre yani. <laughs> Böyle bir şey oldu bir de ekstradan, anladın mı? Anlaşma anlaşmadır da dedim yani. Dedim hadi bir de Çin götürüyorsa bir daha gelsin buraya da dedim ama bunu niye dedim? Ya dedim mi bilmiyorum. Şimdi ben İsrail donanması sanırım Çin'i oraya sokan İsrail donanmasıydı galiba. Ve o bölgede Çin'i koruyan galiba. Tabi bu Çin meselesi değildi. Valla ben gittim oraya. İsrail amiral beni düelloya davet etti. Savaşacağız dedi. Oğlum bilin Antarktika deyip de tutturdu ama valla ben düelloya icabet ettim. Yoksa ben bile bilmiyordum. Ama baktım bu roket atarlar çok işime yaradı. Gittim bölgeye geri koydum. Biraz da teşekkür de ettim. Anladım, biraz hediye verdim. Lan çok işime yaradılar. Sahillerinde işte elliye yakın İsrail zırhı değerlerine kadar valla birkaç milyon dolar değerinde, yani hani toplasan birkaç milyar eder herhalde değerleri, anladın mı? E şu bu mineralle zırhlıydı bu gemilerde, öyle söyleyeyim. Ee, ya bir kısmını bu roketi versem de evet A B D'ye de bir kısmı gitmiştir. Ama hani A B D'ye gitmese bile e, A B D'de bu roket atar teknolojisi üretecek altyapı vardır. Hatta bu roket atarın başlıklarına savunma altyapısı da vardı ama birkaç çeşit savunma üretecek. Dediğim gibi zaten bu olaydan sonra Çin'in o bölgede bu roket atarlar sayesinde A B D savaş gemilerine üstünlük sağlaması biraz e, imkansızdı, öyle söyleyeyim. Hani Çin'de şimdi Çin'de bu roket atarların savunma versiyonları, roket atarları savunma sistemleri geliştirme, o da muamma sanırım. Ama A B D'de vardı. Artık bu roket atarlardan kaynaklı gemi batmayabilirdi. Ama özünde bu roket atarlar başlıklarında mıknatıs vardı. Patlama sonucu bu mıknatıslar gemiye yapışıyor ve gemi hani görünürde hasar almasa bile suyun altına batıyordu. Böyle bir teknolojiydi, anladın mı?
Alın size Amiral Karl ve Gerilla Faaliyetleri bir.